Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle kereviz yemeği tarifi paylaşacağım. Bu yemeğin faydalarını size buradan gerçekten saymakla bitiremem. Soframızdan eksik etmememiz gereken yemeklerden bir tanesi olduğunu buradan söyleyebilirim. Bu yemeğin tarifini kesinlikle beğeneceğinizi düşünüyorum ve ben hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle kerevizleri kabuklarından ayıralım ve küp küp kare şekilde doğrayalım. Ve daha sonra da havuçları da yine ince ince doğrayalım. Ve yine kerevizin saplarını da kullanacağım. Eğer kerevizin sapları kolay kırılmıyorsa taze değildir. Buna dikkat edin. Taze olmayan kısımlarını atın. Soğanı da küçük küçük kare kare doğrayalım. Yemeğimiz için 3 kaşık kadar zeytinyağını tenceremizin içerisine alalım ve daha sonra yemeklik doğramış olduğumuz soğanları da içerisine ekleyelim ve pembeleşene kadar karıştırmaya devam edelim. Havuçları da ekleyelim ve yine karıştıralım. Ve hemen arkasından bir kaşık kadar da salça ekleyelim. Ve daha sonra küp küp doğramış olduğumuz kerevizleri de ekleyip yavaş yavaş karıştıralım. Ve tenceremize yemeğin üzerine örtecek kadar kaynar su ekleyelim. Ve içerisine bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekleyelim. Hemen kerevizi ekledikten sonra tekrar kerevizin saplarını da hemen içerisine ekleyelim. Ve bu aşamadan sonra 20 dakika kadar tenceremizin kapağını kapatıp 20 dakika pişmeye bırakalım. Ve daha sonra bir kase kadar önceden haşlamış olduğumuz nohutları da içerisine ekleyelim ve yine karıştıralım. Son olarak kerevizin yapraklarını da içerisine ekleyelim ve karıştıralım. Ve bir son 10 dakikada yemeğimizi pişirmeye bırakalım ve daha sonra yemeğimiz hazır olacaktır. Evet, yemeğimiz hazır. Şu anda pişti. Yemeğimizi bir 10 dakika kadar dinlendirmeye bırakalım. Daha sonra dilediğimiz gibi servis yapabiliriz. Evet, yemeğimiz şu anda hazır ve gerçekten oldukça sağlıklı ve çok lezzetli bir yemek. Dilerim bu tarifimi sizler de denersiniz. Ben tarifimin bugün sonuna geldim. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.